Hepinize merhaba arkadaşlar. Bomba bir çukur analizimize daha hoş geldiniz. Yamaç'ın bu bölümde Arık, Arık'ın yerine geçmesi söz konusu arkadaşlar. Çünkü Cengiz Erdenet Yamaç'tan Arık'ın yerine geçmesini istedi. Yamaç ise bu durumu kabul etti. Kahveci Nedim'in peşine düşerek gerçekleri öğrenmeye çalışan Yamaç sözünü tuttu ve Cengiz Erdenet ise sözünü kabul etmediğini Yamaç'a bildirdi. Çukuru tek tek izleyen Cengiz Erdenet Çukur'a çok büyük bir kayıp verecek. Yamaç'ın öfkesini daha da çok arttıracak. Yamaç'ın bundan sonraki tek hedefi ise Cengiz Erdenet'i yok etmek olacak. Çünkü Çukur'a çok zarar verecek olan Cengiz Erdenet Yamaç'a baştan söylemişti. Oğlum Arık'a bir şey olursa sorumlusu sensin Yamaç demişti. Cumali'nin yaptığı bu büyük hatayı Yamaç nasıl kaldıracak? Yamaç Çukur'a gelerek Cumali'ye büyük bir çığ geliyor dediğinde haklıydı. Çünkü gerçekten de büyük bir çığ geliyordu. Ama Cumali bunu dikkate almayarak daha da güçlü bir planlar yapmaya başlayacak. Vartolu ise hep Yamaç'ın yanında olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Çünkü Yamaç'a hep yardım edecek. Cengiz Erdenet ise her şeyi bildiği için, yani İdris Koçovalı'nın oğlu olmayan Yamaç'ın Cumali Koçovalı'nın olduğunu ve kendisinden daha çok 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 güçlü olduğunu biliyor. Bu yüzden Yamaç'ı da halen yanında tutuyor. Çünkü Yamaç'ın İdris Koçovalı'nın oğlu değil de Cumali Koçovalı'nın olduğunu ve kendisinden kat kat daha güçlü olan Cumali Koçovalı'dan korktuğu için Yamaç'ı yanında tutacak. İlerleyen bölümlerde Koçovalı'larda şok ölümler gerçekleşecek arkadaşlar. Cumali Koçovalı ve Kahraman Koçovalı ölmedi arkadaşlar. İleriki bölümlerde bunları da göreceğiz. Geçen bölümlerde söylediklerimizin hepsi bir bir çıktı ve bu ileriki bölümlerde de çıkacaktır arkadaşlar. Cengiz Erdenet Koçovalılara şok kayıplar verdirecek ve Yamaç'ın tek hedefi Cengiz Erdenet'i öldürüp tekrardan çukurun başına dönmek olacak. Emmi'nin Aliço'ya verdiği mektupta her şey açıklanıyor arkadaşlar. Cumali Koçovalı'nın ölmediğini Emmi biliyor ve bunu mektupta bildirmişti. O zaman çukurun başında kim olursa Aliço'nun ona vermesini istedi. Çünkü çukuru yönetecek kişinin bunu bilmesini istedi. Neyse arkadaşlar, gelecek videomuzda görüşmek üzere. Lütfen gelecek videomuzu kaçırmayın çünkü bomba bir analiz aktaracağız size. Hoşça kalın.